Evet çocuklar, bugünkü hikayemizin adı Yarrak Kafalı Caillou. İmdat, kurtarın beni.
Caillou! Çabuk buraya gel yarrak kafalı. Ananı sikerim. Ulan amına kodumun çocuğu, oyun mu oynuyoruz lan burada, gelsene yarrak. Cık, şuna bak. Ne yapıyor bu liseli? Gel lan buraya. Bulursam ananı sikeceğim. Amına kodumun çocuğu.
Oy! Bu ne amına koyayım?
Bu neymiş bakalım? Ha şimdi siktim beni Caillou. Acaba Caillou nerede? Aha siktim beni. Şimdi ne yapacağım?
Oh, götüme girmiş.
Hadi Caillou, daha seni yıkayacağız.
Ben yıkamak istemiyorum yarrak.
Geç bakayım şuraya.
Bu ne amına kodumu, buz gibi olmuş.
Al Caillou, bunu götüne sok.
Al sen sok, ben gidiyorum. Oha amına koyayım, yarrağa bak. Caillou. Caillou çabuk içeri gir, ananı sikerim senin. Ula dursana, ben yıkanmak istemiyorum, ah götüm. Sikime benizi.
Caillou öyle deme. Al bunu götüne sok Caillou. Çok lazım olur. Bak al sana köpük. Sıçtığın zaman belli olmaz boklar. Aynı yarrak gibi olmuştun Caillou.
Hepinizin amına.